Merhabalar, bugün sizlere tarihte altı Temmuz günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin yüz seksen dokuz Fransız asıllı Aslan Yürekli Richard olarak da adlandırılan birinci Richard, İngiltere tahtına çıktı, çok az İngilizce biliyordu. Yıl bin beş yüz on yedi Hicaz, Osmanlı topraklarına katıldı. Emaneti Mübareke adıyla anılan İslam peygamberine ait kutsal eşya, Mısır Fatihi Yavuz Sultan Selim'e teslim edildi. Yıl bin beş yüz otuz beş Ütopya'nın yazarı, İngiliz devlet adamı Sir Thomas More, Kral sekizinci Henry'yi, İngiltere Kilisesi'nin başı olarak kabul etmediği için idam edildi. Yıl bin sekiz yüz yirmi yedi Londra Antlaşması imzalandı. Yıl bin sekiz yüz seksen beş Fransız bilimci Louis Pasteur'ün bulduğu kuduz aşısı, ilk kez bir insana uygulandı. Yıl bin dokuz yüz beş Alfred Deakin, ikinci kez Avustralya Başbakanı seçildi. Yıl bin dokuz yüz on yedi Arabistanlı Lawrence, Arap isyancılarla birlikte Akabe kentine saldırdı. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç Georgi Çiçerin, ilk Sovyet Dışişleri Halk Komiseri olarak resmen göreve başladı. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört Doktor Safiye Ali Hanım başkanlığında bir heyet, Uluslararası Kadınlar Kongresi'ne katılmak üzere Londra'ya gitti. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi Danıştay göreve başladı. Yıl bin dokuz yüz otuz beş Türkiye'de şeker üretimini rasyonel hale getirmek amacıyla Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi kuruldu. yirmi iki milyon T L sermayeli şirkete, Alpullu, Uşak, Eskişehir ve Turhal olmak üzere mevcut dört şeker fabrikası bağlandı. Yıl bin dokuz yüz kırk iki Müttefik Devletler, Almanları Mısır'da El Alameyn'de durdurdu. Fas ve Cezayir'e İngiliz çıkarması yapıldı. Almanya, Kuzey Afrika'dan çekilmeye başladı. Yıl bin dokuz yüz kırk dört Hartford, Connecticut'ta bir sirkte çıkan yangında yüz altmış sekiz kişi öldü, yedi yüzden fazla kişi yaralandı. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi Kalaşnikov olarak da bilinen A K kırk yedi piyade tüfeğinin üretimine Sovyetler Birliği'nde başlandı. Yıl bin dokuz yüz elli üç Edirne depreminde ağır hasar gören tarihi Edirne Saat Kulesi yıkıldı. Yıl bin dokuz yüz elli yedi Hükümet, İstanbul Gazeteciler Sendikası'nı bir süre için kapattı. Yıl bin dokuz yüz elli yedi John Lennon ve Paul McCartney, ilk kez Birleşik Krallık'ta bir festivalde tanıştılar. Yıl bin dokuz yüz altmış dört Malawi, Birleşik Krallık'tan bağımsızlığını ilan etti. Yıl bin dokuz yüz altmış beş Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu, mecliste kabul edildi. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz Öğretmenler Kurultayı'nda temel eğitimin sekiz yıl olması istendi. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz İnce Memed romanının senaryosu sansüre takıldı. Romanın yazarı Yaşar Kemal, sansür anayasaya aykırıdır dedi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir Sıkıyönetim, İstanbul'daki demiryolu işçileri grevini erteledi.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki Savcılık Bülent Ecevit hakkında soruşturma açtı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki Nihal Atsız, ırkçılık yaptığı iddiasıyla on beş aya mahkum oldu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz Savcılık Milliyetçi Hareket Partisi hakkında soruşturma başlattı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz kısa adı TOPDER olan Tüm Öğretmenler Birleşme ve Dayanışma Derneği Giresun Bölge Avukatı Alaaddin Aydemir öldürüldü. Yıl bin dokuz yüz seksen Çorum olayları, Çorum'da Mayıs sonunda başlayan olaylar, Temmuz'un ilk haftasında iyice tırmandı. Gerilim, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gün Sazak'ın öldürülmesiyle başlamıştı. Sağ görüşlüler, Alevi ve sol görüşlülerin oturduğu mahallelere saldırdılar. yirmi dokuz Mayıs altı Temmuz arasında aralıklarla devam eden olaylarda kırk sekiz kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz seksen iki Bülent Ecevit, demeçleri nedeniyle iki ay yirmi yedi gün hapse mahkum oldu. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz Asil Nadir, Günaydın gazetesi ile sekiz adet günlük ve bir adet de haftalık dergi çıkaran Web Offset yayın grubunu satın aldı. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz Kuzey Denizi'ndeki bir petrol arama platformu infilak etti, çıkan yangında yüz altmış yedi kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz yedi yıldır süren devrimci sol davasında savcı, yüz seksen sanık için idam cezası istedi. Yıl bin dokuz yüz doksan bir Doktor Lale Aytaman, Muğla Valiliğine atandı. Aytaman, ilk kadın vali oldu. Yıl bin dokuz yüz doksan beş Ankara Valiliği, Büyükşehir Belediye Meclisi'nin şehrin simgesi olan Hitit Güneşi'ni, cami ile değiştirme kararını reddetti. Yıl bin dokuz yüz doksan altı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gazeteci yazar Kutlu Adalı öldürüldü. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı seçildi. Kongrede, Bahçeli altı yüz doksan yedi, Tuğrul Türkeş ise dört yüz seksen yedi oy aldı. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz Hong Kong'da Kai Tak Havaalanı, ihtiyaka karşılık verememesi nedeniyle kapatılarak, yerine Hong Kong Uluslararası Havalimanı açıldı. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz Devlet Bakanı Hikmet Ulubay, intihar girişiminde bulundu. Yıl iki bin beş Uluslararası Olimpiyat Komitesi, iki bin on iki yaz olimpiyatlarının Londra'da yapılacağını açıkladı. Yıl iki bin dokuz Han milliyetçileri ile Müslüman Uygurlar arasında çatışmalar çıktı. Polis ve askerler, protesto gösterisi yapan Uygurlara ateş açtı. yüz elli altı ölü sekiz yüz yirmi sekiz yaralı. Yıl iki bin on bir Egemen Bağış, Türkiye'nin ilk Avrupa Birliği Bakanı ve baş müzakerecisi oldu. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.